Çöp bilgilerin etrafı sardığı günümüzde felsefenin en önemli vazifelerinden biri de çöpçülüktür demişsiniz. Tabii ki yani şimdi o kadar çok çöp bilgi var ki günümüzde. Mesela diyelim kuantum. Yani bilimle ilgili bir şey. Fakat günümüzde kuantum atıfla bilimle hiç alakası olmayan şeyler anlatılıyor. Nedir işte diyelim ki kuantum zihin, kuantum psikoloji, kuantum bir şey deniyor. Fakat anlatılanların içine bakıyorsunuz, bunun içini nasıl doldurduğuna bu başlıkların yani fizikteki kuantum teorisiyle alakalısı olmadığı gibi bilimsel açıdan, felsefe açıdan birçok yanlış izah bunlara eşlik ediyor. Fakat orada kuantum lafını duyan çok böyle bilimsel, böyle çok önemli bir şey söyleniyormuş havasında oraya gidiyor. E ciddi anlamda bakıyorsun içi boş bir şey. Birçok mesela New Age dinler, tarikatlar var. Veyahut da din adına da bazen böyle bilimsellik süsü verilmiş konuşmalar var. Birçok kimse diyor ki negatif enerji, pozitif falan diyor. Böyle negatif pozitif lafları, frekans düşüklüğü buna benzer laflar kullanılıyor. Abi bir bakıyorsunuz bunlardan ciddi anlamda anlayan, birazcık yani bilimsel altyapısı olan, bilim felsefesinden anlayan biri baktığında... ...karşı tarafın bu frekans, işte pozitif, negatif ifadeleri kullanmasının yani bilimdeki bunların karşılıklarıyla hiçbir ilişkisi olmadığını görüyor. Bir de ben sana yükleyeceğim de hocam herhalde ama ondan önce sizin cebinizden cebe yükleme yaptıktan Tabii. sonra ben de size Orada vereyim, tek gerçek olan yani. şey şu. Sizin cebinizden başkasının <laughs> cebine gidenler orada tek gerçek yükleme. Hakikat yani, hakiki, hakiki yükleme o oluyor. Yani. yani cüzdanınızı boşaltıyorlar. Şey ve sahte bilim satıyor. Hatta bunların bir kısmı sahte din satıyor. Bu sahte bilimle ilgili yani. söylemleri kullanırken kendilerinin ne kadar sofistike, üst derecede bir ...bakış açısı sunduğunu anlatırken bir bakıyorsunuz... ...dinle ilgili de sahte bilgiler onun arasından geçiyor. Şimdi bu çöp bilgileri temizlemekte işte burada felsefeye de önem düşüyor. Yani her negatif, her pozitif, her frekans diyenin dediğinin... ...bilimle alakalı olmadığını göstermek de biraz bilim felsefesiyle de alakalı evet. bir şey değil mi? Yani burada felsefenin vazifelerinden biri işte çöpçülük oluyor. Yani bu çöpleri ortaya atılmış, kendini bilimsel gibi gösteren sahte bilimleri süpürmek... E, sahte dinleri de tabii ki süpürmek de lazım. Nice ortaya gurular çıkıyor. İşte çakran açacağım, enerjini yapacağım. Sana astral seyahatte şöyle yukarılara yollayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. İçi yine boş böyle bir sahte din söylemleri de oluyor. E, bu da tabii ki din felsefesinin de vazifelerinden birisi. Böyle bence sahte söylemleri dayıklamak, burada bir çöpçülük yapmak. Eskiden adeta. insanlar hocam bilgiye çok zor ulaşıyorlardı değil mi? Yani ben ee, çok hatırlamıyorum ama küçükken yine bir şey araştırmak için gerçekten hani böyle ciltler dolusu işte ansiklopediye e, gider oradan arat. Yani bir bilgi ulaşabilmek için gerçekten çok fazla zaman harcıyorduk, emek harcıyorduk. Şimdi her yerden bilgi akıyor günümüzde ama bu sefer de bilgi ulaşmakta değil sanki seçmekte zorlanıyoruz. Evet. Yani seçerken o zor. Yani bir herhalde ilke bir kriter gerekiyor. Bir ilke bir bakış açısı gerekiyor. Doğru. Bilgi bulmak dediğin gibi hocam çok güzel bir tespit bence. Yani bilgi bulmak gerçekten kolaylaştı. Fakat çöp bilgi arttı. Yani Eskiden bilginin e, ulaşmak zordu. Şu ulaşmanın nedeni yani bilgi uzaklarda bir yerdeydi. Oraya gitme bilmem nerdeki kütüphanede oluyordu bir kitap. Kendi şehrinizden başka bir şehre gidip belki o kütüphanede o kitaba bakmanız falan e, gerekiyordu. Evet. Şu anda internette bir tık mesafede bir sürü kitap var ama işte bir kısmı çöp. Yani günümüzdeki zorluk uzaklara gidip de erişmek değil. Yani evinizin içinde bir tuş mesafede şey... Ama bir sürü çöp yığını ile beraber bilgisayarınızın içine boşalıyor. Onları ayıklayabilecek bir zihin geliştirmek o yüzden çok önemli. Yani günümüzde çöpçülük vazifesi e, felsefede bence hiç olmadığı kadar ön plana çıkıyor. Çünkü bilgiye uğraşmak kolaylaşmasıyla beraber çöp bilgilerde bana göre daha sağlıklı bilgilerle beraber insanlara bir anda ulaştı felsefe de bu vazifesi ön plana çıktı yani bence. Şimdi sizler de çok önemlisiniz. Çünkü sizler de insanları da e, dine ilave edilmiş olan çöp hurafeler var ya hocam. E, çöp Tabii O peki yeni o bir şey değil. Adına o hurafeleri yeni bir şey değil. Yani İslam'ın ilk asrından biri işte bir kadın düşmanlığı, sanat düşmanlığı üzerinden e, uydurmalar vardı. İşte Hazreti Ayşe daha peygamberimizin işte eşi daha yaşarken kendi zamanında bu uydurmalarla Baş etmeye çalışıyor, duyuyor işte birisi. Uğursuzluk kadındadır, attadır, evlenir diyor. Attadır, evet. O da diyor ki ya peygamber böyle bir şey demedi. Peygamber başkalarının e, inancını anlatırken, o peygamber onu diyor zannetmiş. Peygamberin sözünü bu doğru düz dinlememiş diyor, düzeltiyor. Veya başka bir yerde birisi geliyor diyor ki e, e, kadınlar, e, eşekler, köpekler e ee, namazı bozar. Namazı önünden, bozar evet. nam, önünden namaz kılan önünden geçerse namazı bozar diyor. Hazreti Ayşe buna da itiraz ediyor. Ya diyor ben peygamberin önünde uyurken peygamber namaz kılıyordu. Yani bir namaz kılanın önünde kadın olmasıyla bozarsa bir yani benim uyuduğum yerin hemen arkasında bir yerde namaz kılıyordu. Demek ki böyle bir şey yok ki kıldı. Demek ki bu bir uydurma. Tamam, yani Hazreti Ayşe annem yani, vefat etmemiş. Hayattayken tabi bunu da şu diyorum yani İslam'ın ilk döneminden itibaren bu çöpçülük yapma vazifesi önemliydi. Hazreti Ayşe de işte o çöpleri oradan atmaya çalıştı. Elinden geldiğince atmıştır. Ama görüyoruz ki yani Hazreti Ayşe'nin vefatından sonra da daha sonraki yüzyıllarda da İslam'ın içine birçok çöp bilgi girmiş vaziyette. Buradaki çöpçülükte de miyengimiz Kur'an. Evet. Yani Kur'an gerçekten neyin İslam'dan olduğunu, neyin İslam'dan olmadığını ayırt etmekte önemli unsur. İşte Kur'an'dan sonra da bence akıl veyahut da e, tarihi bilgiler, tutarlılık yani başka hı hı. çöpleri e, İslam adını ortaya konan çöpleri elemede e, başka mihenk noktaları da var ama burada tabii ki temel mihenk noktası Müslüman'ın Kur'an'dır Hocam e, gerçekten bugün dine mesafe koyan insanların en azından bir grubuna baktığımız zaman bu çöplerden ve hurafelerden o kadar sıkılmışlar ki yani o çöpler artık insanın sırtında bir yük oluşturmuş İnsanlar ayakta duracak güce artık sahip olamamışlar. En son şunu yapıyorlar. ya yani ben bu çöplerden kurtulmak yerine tamamen artık yani bu din teklifinin kendisinden tamamen kurtulayım diye insanların mesafe koyduklarını görüyoruz. Evet. İşte burada bu çöpçülük o kadar önemli ki insanlar rahatlıyorlar ve mutlu oluyorlar hocam. Yani zaten bunu benim fıtratım almıyordu. Yani bunun İslam'dan olmadığını ben akılla zaten idrak edebiliyordum ama işte Kur'an'da da bunun olmadığını görmek insanları gerçekten mutlu edip bir nevi aslında dine de herhalde yakınlaştırmış oluyor. Bu anlamda bu çöpçülük herhalde bu en önemli şeylerden bir tanesi.